Bugün konumuz ilahi adalet. Şimdi hepimiz bir ilahi adalet beklentisi içindeyiz, öyle değil mi? Örneğin bize çok kötü davrananlar var, acımasız davrananlar var. Ne bileyim, duygularımızla oynayanlar var, eziyet edenler var. Bunlar yaptıkları yanına kar kalıyormuş gibi hissediyoruz. Çünkü ilahi adaletin işlemesi için bazı ön koşullar var arkadaşlar. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün örnek köpekler, ormanlar, bebekler, çocuklar, kadınlar her zaman ölüm tehlikesi altında yaşıyorlar ve biz bunlar için de ilahi adalet istiyoruz. Hem toplu olaylar için hem bireysel olaylarımız için ilahi adaletin ne olduğuna bir bakmamız lazım. Öncelikle duygularımız bir enerjidir. Ve dolayısıyla bir insan bize kötü davrandığında veya bir topluluğa kötü davrandığında onların pozitif enerjisini emer ve negatif enerjisi onlarda daha ağırlık yaparak kalır. Kendi negatif enerjiye gider. Yani kurbanlar negatifte kalır, failler pozitifi alır arkadaşlar. Peki öyleyse ödeme yapması gerekir değil mi? Enerji her zaman dengeyi sever. Bunu nasıl sağlayacağız? Kendi enerjimizi negatiften kendi gücümüzle, irade gücümüzle pozitife veya nötr hale getirerek merkezimize geri dönmek zorundayız. Yani kin tutarak, öfkelenerek, lanetleyerek, ne bileyim birilerine saydırarak, küfür ederek, öfkelenerek, ceza vermeye çalışarak biz bunu başaramıyoruz. Dikkatinizi çektiyse ilahi adaleti bekliyoruz ama olmayabiliyor. Nerede Allah, niye bunu hala başlatmadı diye sorguluyoruz. Çünkü bu da bir sınav arkadaşlar. Biz bebekler için, kadınlar için, çocuklar için, ormanlarımız ya da köpeklerimiz ya da başka canlarımız için hiç hareket etmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Yasal çerçevede sesimizi de duyuracağız, adımda da bulunacağız, sevgiyle sarıp sarmalayacağız, herkesi kucaklayacağız. Ancak kimi suçluyorsak suçlamayı bırakmamız lazım. Nötr duyguyla hareket etmemiz lazım. Ben bunu söylediğimde ne demek yani ben hiç hareket etmeyecek miyim? Biz böyle seyirci mi kalacağız diye sormayın artık. Seyirci kalın demiyorum. Seyirci kalınmayacak. Adımımızı atacağız. Yapabileceğimiz, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ancak Kalbimizden çıkan duyguları nötr olmasını sağlamak zorundayız. Nötre geldiğimiz zaman bu taraf ağırlık yapacak. Yani fail tarafı, karanlık gördüğümüz taraf ödeme yapmaya başlayacak. Çünkü dengeye gelmeye çalışacak enerji. Bu yüzden ilahi adalet için arkadaşlar biz her zaman nötr kalmalı ve affedici olmalıyız. Affedici olmak demek Allah'a havale etmek ve enerjiyi başlatmak demek. Bakın start, başlatma tuşuna basıyorsunuz. Bunu yapmak zorundasınız. Bunu niyetinizle, sesli olarak yapabilirsiniz. Ancak duygunuzu nefrette, kinde, öfkede tutamazsınız. Şimdi topluca hayvanların, ormanların, bebeklerin katliamlarına baktığımızda onların kinleri yok. Öfkeleri, nefretleri, ceza verme arzuları yok arkadaşlar. Olmadığı için bu tip toplu katliamlar zaten ilahi adaleti kolayca başlatır. Öyleyse lütfen umudumuzu kaybetmeyelim, pozitif olalım. Sizin için de, kendi hayatlarınızda da eğer düşüncelerinizi, duygularınızı ve davranışlarınızı ve sözlerinizi temiz tutabilirseniz, duygu simyası veya topraklama yapabilirseniz, kendi hayatınızda da çok kısa sürede adaleti görmüş olacaksınız. Hem de siz kendiniz izleyeceksiniz bunu. Bunun için topraklama ve duygu simyası için Duygu Simyacısı kitabıma ya da topraklama ile ilgili YouTube videoma başvurabilirsiniz. Görüşmek üzere.